Nil, ne oldu? Bir daha söyle.
Sen değil mi? Çirkinlik mi? Havuç başında heykellik mi? Hangisi? Sen söyle.
Ama şimdi oyunu oynamıyoruz arkadaşlar. Nil bana dedi ki bütün kalemlerini bu su pet şişesine doldurdu.
Ama nasıl boya yapardan nasıl çıkacağım?
Ama nasıl çıkaracağız o boyaları? Çevir bakalım, çıkıyor mu içinden? Çevir. Ha, artık nasıl boya yapacaksın? Eyvah. Artık boya yapamayacaksın Nil. Sakın. <gasps> Nil. Arkadaşlar Nil bir peri kız oldu ama daha doldurma. Neyse baban onları çıkartır, tamam mı kızım?
Baba güçlü.
Güçlü baban, evet. Baban o pet şişeyi keser. Artık çıkarır, yapacak bir şey yok. Tamam mı anneciğim? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Hayırdır? Hayırdır, ne oluyor? Ama öyle onları atmak yok. Kalem varsa anneciğim sıçrayabilir sakın. Öyle içi kalem dolu hiçbir şeyi fırlatmıyoruz, atmıyoruz anneciğim. Doğru değil, tamam mı Niloş'um? Aferin. Güzel güzel kalemlerini topla. Aferin sana. Biz de güzel güzel bir oyun oynayalım. Hı, koydun mu aşkım? Aferin sana. Peri uçuyor peri. Bisiklet süren bir peri bu. <laughs> Oo, bisiklet süren peri. Bay bay peri. Peri gidip kayacak mısın bir de? Tamam. Yeter artık, başın döner. Yeter yeter anneciğim.